Aziz, ilaç saati.
Ha. İstemiyorum.
Aziz lütfen.
Mahur içeride can çekişirken ben burada biraz daha fazla yaşayabilmek için gayret sarf edemem.
Böyle davranmanın Mahur'a hiçbir yararı yok ki.
Kız can çekişiyor diyorum sana. Canım acıyor diyorum.
Anlıyorum ama Mahur güçlü kızdır. Bu durumu atlatacak, emin ol. Gel. Gel şöyle otur sen.
Savaş mı yaptı bunu?
Ne bileyim baba.
Niye böyle bir şey yapsın ki?
Daha önce ne yaptıysa ondan.
Benden intikam alıyor.
Celal bir şey demedi mi?
Yok, demedi.
Nasıl bir bela bu adam ya?
Belki de Celal'i vurmak istediler. Ama arada olan Mahur oldu. Neden olmasın?
Bunu anlamanın tek bir yolu var.
Savaşta buluşmayacaksın değil mi baba?
Aziz Bey buyurun.
Bir konuşalım seninle.
Konuşalım. Gündemimiz nedir?
Kızım.
İlgimi çekti. Her zamanki yerimizde buluşalım mı?
Çıkınca arıyorum seni.
Ne diyor?
Hiç. Bir şey deme.
Baba sakın o manyakla buluşayım deme.